Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammet Kökten, sanayi sitesi esnafını ziyaret ederek otuz bir Mart Pazar günü yapılacak olan yerel seçimlerde destek istedi. Başkan adayı Kökten, esnaflar tarafından ilgiyle karşılandı.
Açık olsun, başarılar diliyorum. Amin inşallah. Hep beraber olsun. İnşallah. İnşallah Fethiye'miz için her şey abi. Fethiye'mizin her şey güzel olur. Aynen abi. İnşallah. İsteğiniz arzunuz var mı? İsteğiniz var mı? Olsun. Benim isteğim var.
Başkanımın sanayi projesi.
Evet. Fethiye'miz için önümüzdeki beş yılda hak ettiği yere hep beraber taşıyalım. Eyvallah, hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Dolayısıyla Fethiye'mize bir hizmet gelmesini istiyorum. Genciz, dinamiyiz. İçimizden hizmet aşkı var.
Sanayi sitesinin kronikleşmiş sorunlarını çözeceğini dile getiren Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammet Kökten, talepleri dinledi ve not aldı. Ziyaretleri esnasında Hasan Köker isimli bir seyyar simitçiden tüm simitlerini satın alan Başkan Adayı Kökten, ekip arkadaşlarına ikram etti.
Ahmet Başkan bütün simitlerini aldı. Ne söyleyeceksin?
Valla o zaten gönlümüzün başkanı.
Yüzünüzü rast getirsin bu arkadaşlar.
Kardeşim kolay gelsin. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Bir isteğiniz arzunuz var mı?
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Benim var. Fethiye'miz için önümüzdeki beş yılda bu projeleri gerçekleştirelim arkadaşlar. Yani beş tane kronik sorun var. Bunların hepsini çözersek biz çözeriz. İnşallah hep birlikte, hep beraber Fethiye'mizi hak ettiği yere taşıyalım arkadaşlar.